Arkadaşlar bilançodan 15 gün önce 260 lira Doğaç. Bilançoya 15 gün var. Bilanço çok güzel bekliyorum. Çok fazla araştırdım, inceleme yaptım. Ya bilanço zamanına kadar ya da bilançodan sonra bu bilanço fiyatlanacak. Doğaç ne yaptı? Bilançoya kadar güzel bir yükseliş yakaladı. Bilanço beklentinin de üzerinde geldi. Hatta adamlar %12,5 neredeyse bir verimlilikle temettüyle dağıtacağını söyledi Nisan ayında. Ve biz ne diyoruz arkadaşlar? Doğaç 300 liranın üzerinde harekete devam ederse ki bu bilançoya göre devam edecektir. Benim Doğaç'ta beklentim yüksek, onu söyleyeyim. Orta vadede Doğaç bence güzel bulunmaz bir şirket arkadaşlar. Temettü olsun, işte şirketin dolar bazında kazandırdığı getiri olsun. Doğaç güzel bir şirket. Ne diyoruz? 300 liranın üzerinde 337 TL hedef olacaktır. Şimdi şöyle mesela haftalık olarak Doğaç'a baktığımız zaman arkadaş Doğaç bakalım ne zaman abi? Şuraya bakalım. Kasım 2020'de. 2020 yılında Doğaç 26 liraymış. 26 ile 36 arasındaymış. Yani 2020 yılında 36 liradan Doğaç alan bir adam şu anda Doğaç'tan tek temettüyle 36 lira temettü alacak. Anlatabildim mi? Yani adam zaten maliyetini tek temettüyle sıfırlayacak. Bunu bilmek lazım yani. Şimdi neyi görüyoruz? Çok güzel haftalıkta da bir yükseliş trendi zaten var Doğaç'ta. Şimdi bunu da çizebiliriz böyle. Şöyle çizelim mesela. Bakın çok da güzel bir yükseliş trendi var. Hedeflerine baktığımız zaman da neyi görüyoruz? Şimdi şu Fibo seviyesini de bir güncelleme getireyim arkadaşlar artık. Yani şöyle mesela beni takip eden arkadaşlarım konsolidasyonun ne demek olduğunu çok iyi bilir. Şimdi şuradaki konsolidasyona bakın. Haftalık görünümde bu konsolidasyon. Yani Temmuz 2023'ten beri olan konsolidasyonun üzerinde ilk defa haftalık bir kapanış yapmış. Yani konsolidasyon da artık yukarı kırılmış. Ne bekleriz? Ben Doğaç'ta açıkçası 600 lira bekliyorum abi. Yani bunu söyleyeyim. Doğaç'ta ben şu seviyeyi bekliyorum. Ha bir ayda gelmez, 2 ayda gelir ama bu seviye bence Doğaç'ta gelir. Bu seviyeyi de şöyle koyu yeşil olarak göstereyim. Şöyle biraz daha koyu yeşil göstereyim mesela. Şöyle, şöyle. Evet. Şimdi günlükte tekrar baktığımız zaman Fibonacci seviyelerini de bir düzenleyeyim. Şöyle mıknatısımı açıp düzenlemek istiyorum Fibo'yu. Şöyle. Zaten neyi görüyoruz? Fibo 618 dediğim gibi benim önem verdiğim zaten Fibo seviyelerinde 0.618 ile 1.618 nedir? Kırmızı işaretlidir. Burada abi şöyle. Şimdi şu seviyenin geçilmesi itibariyle yani 288'in üzerinde kapanış gelmiş. Buranın üzerinde kapanış itibariyle benim beklediğim yer neresidir? Burasıdır. 392 seviyesi. Şimdi burayı da yine ne yapalım? Hedef haline getirelim. Buraya muhtemelen gelip buradan bir hafif bir geri çekilme olacaktır çünkü. Böyle bir görünüm var. Gayet güzel bir şirket. Elinde olanlara hayırlı olsun. 36 lirada temettü verecek. Zaten hani geçmişte elinde tutanların da ne güzel bir kârda olduğunu görebiliriz.